Terima kasih telah menonton! Yandı gönlüm Yandı yandı Söndü gönlüm Evvel yüksek Verden uçtu Düzeyimi Şimdi gönlüm Gözlerimde Kalbimde Hasretin bağrımda kışlar paşa geldi olmaz işler biberler de doldu dönüyor gözlerimde kallı yaşlar hasretin bağrımda kışlar paşa geldi olmaz işler. gelmez olur halimi hiç sormaz olur yaralarımı sarmaz olur yokluğunda soğudu gönlüm gözlerinde kan için bağrımda kışlar Başa geldi olmaz işte Şimdi dertte doldu gönlü Aramızda karnı dağlar Hasretin bağrımı dağlar Çaresizlik dolu bağlar Loko ga E